Buyurun Sayın Doğuş Derya.
Teşekkürler Sayın Başkan, sevgili arkadaşlar. Tabii bu giderek kötüleşen ekonomik durum, orta sınıfın erimesi, yükselen genç işsizliği ve askerlik sorunu meselesine girmeden önce özellikle dün ve bugün basına yansıyan bir haberden e, girmek ve onun üstünden fikirlerimi söylemek istiyorum. Biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de bir kampanya başladı ve bu kampanya kuzeye de taşınarak e, birçok ilçemizde billboardlara Love Erdoğan afişleri asıldı. Mağusa'da asılan e, afişlerde bu e, Love Erdoğan yazısının altında A K P Gazimağusa Gençlik Kolları Başkanı Abdülaziz Balakan imzası vardı. Bu afişe yazı yazıldığı iddiasıyla dün dört gencimiz gizli ittifak oluşturmak suçlamasıyla mahkemeye çıkarıldı ve mahkeme yirmi dört Nisan'a ertelendi. Baştan söyleyeyim, e, yasal çerçevede e, nefret söylemi içermeyen e, herhangi bir e, afişin bu ülkede herkes tarafından asılabilme hakkı vardır. Bu başka bir şeydir. Bir adım e, geri çekilip baktığımızda afişte ne yazıyor? A K P, Mağusa Gençlik Kolları. Şimdi bizim siyasal partiler yasamız çok açıktır. Bu yasamızın elli beşinci maddesinin dördüncü fıkrasında Türkiye Cumhuriyeti'nde faaliyet gösteren siyasi partilerle aynı isimde parti kurulamayacağı söyler, söylenir. Gerçi böyle bir madde olmasaydı bile bir başka ülkenin siyasi partisinin şubelerinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde açılması ne kadar doğrudur? Bir kere buradan tartışmaya başlamak lazım. Mesela yabancı bir ülkenin Türkiye'de siyasi faaliyet göstermek amacıyla şube açma hakkı var mı? Örneğin Almanya'da faaliyet gösteren Hristiyan Sosyal Birliği veya S P D'nin Türkiye'de şube açıp faaliyette bulunma hakkı var mı? Veya Yunanistan'daki Nea Demokratia, Syriza, PASOK gibi partilerin Türkiye'de veya burada adanın kuzeyinde veya güneyinde şube açıp faaliyette bulunduğunu hiç gördük mü? Veya şimdi Türkiye ile çok yakın ilişkileri olan Azerbaycan'daki e, Azat Vatan Partisi mesela Türkiye'de şube açtı mı? Bu ülkede Love Mitsotakis, Love Pedro Sanchez, Love Putin, Love Arif Alvi, yani e, bu ülkede etnik köken itibariyle e, K K T C vatandaşı olan insanların e, geldikleri devletin başkanlarının ya da başbakanlarının e, pankartlarını e, astığını gördük mü? Görmedik. Çünkü bağımsız olduğunu iddia eden, e, egemen olduğunu iddia eden hiçbir devlet aslında bunlara İzin vermez. Niye izin vermez? Çünkü bir siyasi parti o ülkenin sınırları içerisinde faaliyette bulunur ve o ülkenin sorunlarına çözüm üretmek üzere önermelerde e, bulunur. Buna göre iktidara e, talip olur. Yani bir partinin sempatizanı olmak başka bir şeydir. Tüzel kişilik olarak kampanya düzenlemek başka bir şeydir. Bugün ülkemizde beş bine yakın Pakistan kökenli K K T C vatandaşı var. Onlar da örneğin Pakistan Adalet Hareketi'nin ofisini mi açsın? Veya K K T C vatandaşı olmuş Ruslar var. Birleşik Rusya Partisi'nin şubesini mi açacaklar sırf e, burada bulundukları için? O yüzden bunun e, demokrasiye aykırı olduğunu ve e, dört tane genci gizli ittifak oluşturmadan e, yargılamaya çalışan savcılığa da hayret ettiğimi e, söylemek istiyorum. E, çünkü aslında e, dernek adı altında kurulan ve siyasi partilerin temsilcilikleri olarak faaliyet gösteren ve sadece A K P'nin değil C H P'nin de var ve başka Türkiye'de faaliyet gösteren siyasi partilerin de var. Mali e, durumlarını, faaliyetlerini denetleyen bir mekanizma yok. Dernek gibi kuruluyorlar. Bu hangi mevzuattan e, yola çıkarak yapılıyor? Bir de Avrupa Birliği müktesebatına uygun olsun diye A B'de olan yabancılara örgütlenme hakkı veren ve sivil toplum örgütü kurulabilmesi için yıllar önce bu meclisin A B komitesinde sivil toplum örgütü kurulsun diye yabancılara örgütlenme hakkı veren e, yasadan hareketle temsilcilikler açıp siyasi faaliyette e, bulunuyorlar. Bunun bu ülkenin demokrasisine e, uygun olmadığını e, düşünüyorum ve yolsuzluk ile kılını ilgili kılını kıpırdatmayan savcılığın da e, böyle bir iddia üzerinden e, gençlere dava okumasının da oldukça manidar olduğunu e, düşünüyorum. Bir kere hukuk düzeni olduğumuzu iddia edeceksek hukukun e, aslında adaleti sağlayan enstrüman olduğunu unutmamamız lazım. Hukuk insanlara sopa göstermenin, ifade özgürlüğünün, inanç veya fikir hürriyetini gasp etmenin, yani iktidarın aracı haline e, gelirse orada demokrasi erozyona uğrar. Şunu da hatırlatmak isterim. Biz siyasetçilerin e, bu dünyanın her yerinde böyledir. Eleştirilere karşı daha tahammüllü olması gerektiği Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatlarında da açıkça belirtilmiştir. Hukuk düzeni berhava edildiğinde iktidar ve onun etrafında bulunan e, işte çıkar çevreleri, yöneticilerin ceketlerine, kravatlarına yapışarak yol bulan partizanlar nepotik ilişki ağlarını hayatımızı gasp edecek şekilde e, örerler. Ve bunun siyasi sonuçları olduğu gibi ekonomik sonuçları da vardır. Bakın bu Love Erdoğan pankartlarının yazıldığı iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de Merkez Bankası'nın e, politika faizlerine siyasi olarak müdahale edildi ve o günden itibaren hem Türkiye'de hem de adanın kuzeyinde Türk lirası kullandığımız için ciddi bir ekonomik gerileme yaşamaya başladık. Bu müdahale biz Çin modeli bir büyüme yaratacağız denilerek yapıldı. Bu büyüme modeli biliyorsunuz emeği ucuzlatarak e, ihracatı artırmayı hedefleyen bir büyümeydi. Tüketime dayalı bir büyümeydi. E, ve maalesef Türkiye hem enerji hem de ham madde açısından dışa bağımlı bir ülke olduğu için ucuzlatabileceği tek şey emekti. Yani ücret politikalarıyla oynamaktı. Emek ucuzlatılırken aynı süreçte izlenen yanlış ekonomi ve dış politika hedefleri dolayısıyla yabancı sermaye Türkiye'den uzaklaşmaya başladı. Zaten döviz rezervleri bir süredir eritilmişti. Kaynakların çoğu betona ve inşaat sektörüne harcanmıştı. A V M, duble yol, cami üçgeninde giden bir süreçte Türk, Türk lirası değer kaybetmeye başladı. Halbuki Türkiye, A B ile tam üyelik müzakerelerinin başladığı iki bin beş yılında ciddi bir yatırım, e, yabancı yatırım çeken bir ülkeydi. Daha çok Avrupalı olan ve dört yılda yetmiş iki milyar dolar e, bir yatırımı e, çeken bu ülke e, maalesef elindeki kaynakları çarçur etti. Aynı dönemlerde Çin ve Hindistan teknolojiye, eğitime ve sofistike kalkınma alanlarına yatırım yaparken Türkiye bir müteahhit cenneti olmaya başladı. Para betona ve mikserleri çalıştıran şirketlere gitti. Sürdürülebilir kalkınma anlayışından çok uzak bir ekonomik büyüme anlayışı benimsendi. Başkanlık sistemine geçtikten sonra bildiğimiz anlamda hukuk düzeni de berhava edildi. Kuvvetler ayrılığı ilkesi göz ardı edilmeye, yasama bypass edilmeye, yargı bağımsızlığı ortadan kalkmaya başladı. Bunun sonucu ne oldu sevgili arkadaşlar? Biliyorsunuz bugünkü kapitalist ekonomik düzen içerisinde sermaye yatırım yapacağı alanda istikrar ister, hukuk düzeni ister, risklerini minimize etmek ister. Aksi durumda öngörülmeyen bir alana, kendi karlılığını güvence altına almayan bir alana, siyasi ve bazen keyfi kararlarla yürütülen bir yere kimse gidip yatırım yapmaz, yabancı sermaye oradan kaçar. Bugün e, Türkiye'de işte özellikle Ağustos'ta yükselen e, seksenleri doksanları bulan enflasyon dolayısıyla e, rasyonel politikaya doğru bir kayış var. E, kademeli olarak e, politika faizi yükseltiliyor. Bu önemli. Kredi puanlarında da e, Türkiye'nin e, bir e, yükselme oldu. Fakat hala daha gelen yabancı sermaye yatırım yapmaya gelmiyor. Körfez ülkeleri özellikle Türkiye'den gayrimenkul ve toprak alıyor. Üstelik arsa alana vatandaşlık da veriliyor. Ve maalesef Şubat'ta yaşanan e, deprem sonrasında bütçe açığı daha da büyüdü. Şubat iki bin yirmi üçte yüz on milyar dolar olan bütçe açığının bugünkü enflasyon ve Türk lirasının değer kaybıyla beraber yüz elli milyar dolar olduğu söyleniyor. Şimdi bunlar olurken niye söylüyorum? Türk lirası kullandığımız için doğrudan Türkiye'de yaşanan her şey bizi de etkiliyor. Türk lirası e, kullanan bir ülke olarak Türkiye'de olduğu gibi Kıbrıs'ta da orta sınıf eridi. Orta sınıf kim? Orta sınıf işte serbest meslekte çalışan, memur, esnaf, küçük orta boy işletme sahibi olan, e, belli küçük ölçekte üretim yapmaya çalışan ve bu anlamda da aslında ekonominin subabı olan, beraberinde demokrasinin de subabı olan bir sınıf. Sınıflar arası uçurum e, arttıkça, yani e, alt sınıf kalabalıklaştıkça, üst sınıfta aslında bütün kamuya yayılması gereken kaynakların büyük oranını alan bir sınıf olarak, çok küçük bir azınlık olarak semirdikçe aslında siyaseten ve sosyolojik olarak sınıflar arasındaki uçurum toplumsal çatışmaya dönüşür. Bunun üzerinden sosyal problemler başlar ve bu aslında sınıflar arasındaki uçurumun derinleşmesiyle beraber enflasyonun her çeşidini de ülkemizde de aynen Türkiye'de olduğu gibi görmeye başladık. Son dönemlerde takip ettiğim e, ekonomistlerden ve kıymet verdiğim ekonomistlerden biri olan Mahfi Eğilmez'in e, popüler kıldığı birkaç kavram var. <laughs> Bir tanesi skimpflasyon. E, bu aslında e, piyasada satılan malların niteliğinin düşürülmesi demek. Örneğin e, işte peynirdeki e, koyun sütünün veya e, inek sütünün azaltılması ve yerine süt tozunun e, artırılması. Bunu piyasada görüyoruz. Shrinkflasyon, gramajın e, düşürülmesi suretiyle fiyat aynı kalıyor ama daha önce bin gram e, olan e, bir pirinci yedi yüz e, e, grama indirip aynı fiyata satılıyor. Greedflasyon, greed İngilizce'de açgözlülük, arsızlık demektir. Aslında satış yapan e, tüccarın enflasyonun yükseleceği beklentisiyle ve nasıl olsa insanlar enflasyon düşmeyecek, o yüzden biraz stoklayayım diyerek normalde tüketime daha fazla yönelmesiyle fiyatlara bindirme e, yapması ve e, bu fiyat politikalarını istismar etmesi demek.
Şimdi bunların hepsini bütün renkleriyle ülkemizde görüyoruz. Ekonomi Bakanlığı bunların denetimiyle ilgili maalesef e, hiçbir şey yapmıyor ya da yaptıklarının yetersiz kaldığını e, görüyorum. E, ve Türkiye'de milyonlarca insan yaşarken ve Türkiye gibi kocaman bir ülke bile bundan etkilenirken bizimkisi gibi aslında küçük, kapalı izolasyonlar altında e, direnmeye çalışan bir ekonominin çökme noktasına e, geldiğini de görüyoruz. Birçok restoran, birçok e, market şu anda el değiştirmeye e, başladı. Sermaye yapısı bir süredir zaten el değiştiriyor. E, Kıbrıs'taki büyük sermaye çevrelerinin e, süreç içerisinde yavaş yavaş erimesiyle beraber dışarıdan zaten sadece Türkiye'den e, buraya sermaye geliyor. Sermayenin de Türkiye'lileştiğini e, görüyoruz. E, memleket gene e, Türkiye'de olduğu gibi aslında gayrimenkul üzerinden e, tek tek kemiriliyor, parsel parsel kemiriliyor ve bundan gelecek işte iki üç tane tapu gelir harcı e, hesabıyla işte yabancıların aldığı mal sayısını da artıran bir e, hükümet e, ortaya çıkıyor. Şimdi benim e, bu bağlamda bu resmi ortaya koyduktan sonra söyleyeceklerim şunlar. Kıbrıslı Türk toplumu aslında bir evvelden orta sınıf olduğu için demokrasi kültürü gelişmiş, birbirine tahammüllü, kutuplaşmadan uzak siyaset yapan, hakkını arayan ve karşılıklı saygı çerçevesinde bir arada yaşamayı becermiş bir toplumdu. Toplumdu. Bugün orta sınıf namına bir şey kalmadığı için artık memur, bordrolü çalışan küçük esnaf, küçük orta boy işletme sahipleri bile aslında alt gelir grubundaki bir alım gücüne e, düşerken demokrasiye ne oluyor sevgili arkadaşlar? İnsanlar hakkını arayacak yerde geçim derdine, çocuklarının geleceğini kurgulama derdine düştükleri için aslında toplumsal çözelme başlıyor. Bu toplumsal çözelme içinde özellikle yürütmede bulunanların şaibeli icraatları, yolsuzluk icraatlarına cevap vermeyişleri dolayısıyla sistemin neresinden bir delik yaratırım da ben de nemalanırım üzerinden bir partiliği, daha sonra bir seçmen yapısı ve bunun üzerinden bir bürokrasi oluşuyor. Liyakat çökertildiği için daha önce alt sınıfta olup eğitimle orta sınıfa atlayabilecek durumda olan veya orta sınıf bir ailenin çocuğu olduğu halde aldığı eğitim sonucunda daha yüksek bir gelir grubuna sıçrayabilme, yani sınıflar arası geçiş imkanlarını bulabilme şansına sahip olan insan kitlesi de azalıyor.
Sosyal huzurluk, huzursuzluklar baş gösteriyor. Özellikle gelir eşitsizliği aslında toplumda sosyal gerilime yol açarken bu nüfusun kontrolsüz şekilde artırıldığı ve yurttaşlık politikasının istismar edildiği, gayrimenkullerin de yabancılara e, satıldığı bir yerde yabancı düşmanlığı da kapıda bekleyen bir tehdit olarak el bombası gibi duruyor. Eğitim ve sağlık imkanlarında orta sınıf azaldığı zaman ne olur biliyor musunuz? Ee, eğitim ve sağlık imkanlarına erişim de azalır. Bugün devlet hastanesine olan talebin artışı insanların aslında giderek yoksullaşmasındandır. Daha önce devlet hastanelerinde gene gelen nüfustan kaynaklı bir yüklenme vardı. Ama bu kadar çok teçhizat eksikliği, ek, e, ilaç eksikliği, doktor eksikliği yoktu. Neden yoktu? Çünkü en azından orta sınıf olan insanların dışarıdan özelden hastane hizmeti alabilecek bir mali durumları vardı. Bu aynı şekilde sosyal hizmetlerle de alakalıdır. Daha önceki yıllarda hiç bu kadar çok yaşlı bakım evleriyle ilgili, çocuk kreşleriyle ilgili, efendime söyleyeyim kadın sığınma evleriyle ilgili bu kadar çok rezilce haberi ve aynı zamanda da ihtiyacı duymuş muyduk? Duymamıştık. Kamusal kaynaklar buralara değil, işte Aksa gibi, Taşyapı gibi, Türkiye'deki iktidara yakın olduğu için Türkiye'de nemalanıp da e, buraya da yatırım yapmaya e, gelip buradaki payını da almaya çalışan şirketlere aktarıldığından dolayı kamu kaynakları maalesef topluma e, fayda üretecek ve orta sınıfı en azından bir miktar destekleyebilecek, onun erimesinin önüne geçecek yerlere aktarılmıyor. Orta sınıf e, eridiğinde politik istikrarsızlık da geliyor. Gerçi bizim ülkemiz normal koşullarda olan bir ülke değil. Bizim ülkemizdeki demokrasiye iki bin yirmi yılından beridir açıkça müdahale ediliyor ve bunu normalleştirmeye e, çalışan bir e, zihniyet var. Ama normal bir ülke olsaydık bile politik istikrarsızlık olacaktı. Ticaret dengesizlikleri, dengesizlikleri. Az önce Teberrüken Bey ihracatı artırmamız e, gerekiyor dedi. Dış ticaret açığımız bizim hiç kapanmıyor. Bilakis adanın kuzeyi Türkiye'den gelen malların Kıbrıs'ta Rumlara satıldığı bir transit alan oldu. Ve e, hükümet dolaylı vergilere de yüklenerek aslında bir milyon kazananla on milyon kazananın da aynı vergiye tabi tutarak katma değer vergisi adı altında hayatı ucuzlatmak için herhangi bir önlem alacağına dolaylı vergilere yüklenerek aslında e, bütün vatandaşları daha da mağdur etme üzerinden bir siyaset izliyor. Bunun üzerinden işte K D V'yi indireyim en azından elzem mallarda. Yani bütün dünyada bugün enflasyon var. Türkiye'nin uyguladığı yanlış ekonomi politikaları dolayısıyla bizde artık e, astronomik rakamlara vardı ama Avrupa Birliği ülkelerinde de enflasyon var. Gıda enflasyonunu aşağı tutmak için hükümet sübvanse yapıyor. Yani insanlar çocuklarını büyütürken süt vermeyecekler mi? Ekmek almayacaklar mı?
İnsanlar çocuklarına bez almayacaklar mı? Kadınlar kadın pedi kullanmayacaklar mı? Bunlarla ilgili en azından bu dolaylı vergilerde bir indirime gitmek ve piyasa denetimi yapmak e, gerekirken bunları yapmayıp maaş ödemeyi marifet sayıyor ya burada Maliye Bakanı. Yani enflasyon arttığında zaten senin devlet olarak gelirlerin artar. Çok büyük bir başarıymış gibi. Sen sürdürülebilir kalkınma için bu ülkeden göç etmesin gençler diye ne yapıyorsun Özdemir Berova? Gel onu anlat. Gel onu anlat. Ama buraya gelip de işte aslında gerçekle bağdaşmayan yalanları sıraladıklarında kendilerine on kere biz başarılıyız dediklerinde başarılı olduklarını zannediyorlar. Bunun sonucunda ne oluyor aslında? İnsanlar her gün açlıkla sınanan, beslenme sorunu yaşayan, ciddi asayiş problemleri yaşayan, yani artık e, Sağlık Bakanı keşke burada olsa da verse bize o verileri, çünkü e, antidepresan kullanımı top oldu şeyde, e, memlekette. İnsanlar başa çıkamadıkları için çok yüksek bir e, noktaya geldi. Ne yapılması gerektiğiyle ilgili süremi aşmayayım diye uzun uzun e, konuşacak e, değilim ama bütün bunların içerisinde özellikle genç insanlarla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Çünkü artık otuz beşin üstündeki insanlar en azından bu ülkede henüz Avrupa Birliği süreci, barış imkanları konuşulurken, müzakere masası devam ederken, bir ekonomik canlılık varken, yani dünyaya entegre bir Kuzey Kıbrıs yaratmaya çalıştığımız dönemlerde, e, o dönemde genç olanların şu anda kendine göre kurulu bir düzeni var. Çok zor da olsa yürütmeye çalışıyorlar. Bazıları işte yurt dışına göç ediyor aile olarak. Ama yirmili yaşlarında ve otuzlarının başında olan genç insanlara baktığınızda işsizlik özellikle bu sosyal sınıf açısından çok daha büyük bir yara. Neden? Çünkü bu çocuklar, yani bin dokuz yüz, e, iki binli yılların başında aslında ilkokul ya da ortaokulda olan bu çocuklar şimdi yirmili yaşlarında Avrupa üniversitelerinde okudular, Kıbrıs Cumhuriyeti yurttaşlığından e, kaynaklı çoğu. Dijitale çok hakim, birkaç yabancı dil bilen e, ve dünya standartlarında bir eğitim almış ve aslında bu ülkeye dönünceye kadar ailelerinin binlerce dolar, euro e, masraf yaptığı birer ekonomik değer olarak da bakabilirsiniz. Bu insanlar burada daralan piyasadan dolayı zaten iş bulamıyorlar. Doğru düzgün bir hayat kurabilme imkanları yok. E, ailelerinden aldıkları e, paralarla geçinmeye çalışıyorlar ya da niteliklerinin altındaki işlere razı olup bunun üzerinden bir yaşam kurmaya çalışıyorlar. Becerip de adanın kuzeyinde kalmayı başaran biri varsa, nişanlandı diye veya e, bir iş kurdu ve bu ülkede her şeye rağmen bir işletme yürütmeye çalışıyor diye becerip de ülkede kalan e, birileri varsa, özellikle erkekleri askere alacak oğlum seni diyerek baskı uyguluyorlar. Siz, siz kız babasısınız ama erkek çocuğu olanlar e, çok iyi e, yaşıyor bunu.
Evet, sizin döneminizde e, liseden çıkıp askere giderdiniz. Kaç doğumlusunuz bilmiyorum da başka bir başka bir kuşak var Olgun Bey. E, bu kuşak artık aslında dünyayla e, yarışan, dünyayla, bilirim kopuk olmadığınızı. E, fakat işte siz X kuşağı mısınız tam bilmiyorum yaşınızı diye söylemeyeceğim ama bugün e, bu yok kuşak bilimleri, bilimcisi diye insanlar da vardır, sosyolojik olarak da vardır. Keşke biraz okusanız onları ama geçtim Z kuşağı falan değil burada anlatacağım şey. Bu insanlar e, İngiltere'nin, Almanya'nın, Fransa'nın, birçok Avrupa ülkesinin aslında girilmesi ve devam etmesi zor üniversitelerine gidiyorlar, lisanslarını tamamlıyorlar, sonra yüksek lisans yapıyorlar. Buraya gelindiğinde vicdani redle ilgili bir insan hakkını bu hükümet kabul etmiyor ve vicdani redden dolayı insanlar e, yargılanıyorlar. E, sonra bedelli askerlikle ilgili yasa önerisi getiriliyor ama bu bedelli askerlik en azından yurt dışında yüksek lisansını yapmış insanları bile kapsamıyor. Kapsamıyor. Zorla doktora, yani zaten bu ülkeye gelip de kendini bu ülkede ailesiyle beraber yaşayabilsin diye, burada bir hayat kurabilsin diye bin bir zorluk ve bir, bir sürü şeye rağmen e, yaşamaya çalışan insanlar var. Bir de ben seni askere alacağım üzerinden bir baskı var. Üstelik de dünyanın artık askeri güvenlik şirketleri tarafından yönetildiği, teknolojinin konuşulduğu, yapay zekanın konuşulduğu, bir sürü mühimmatın vesairenin teknolojiye göre kurgulandığı ve insanların işte konvansiyonel savaş yöntemlerini bıraktığı bir yerde dünya yapay zeka, bizimkiler hala daha yatay zeka. Yatay. Hep böyle bitiriyorum, bitiriyorum Sayın Başkan.
Top, toparlayalım Sayın Derya.
Ee, burada çok ciddi bir e, adaletsizlik olduğunu da düşünüyorum ve bunun hiçbir zaman ekonomik bir yerden düşünülmediğini çok farkında olduğum için söyleme ihtiyacı hissediyorum. Orta sınıfın eritildiği ve bu ülkede şu anda sevgili arkadaşlar bu söylediğim e, yaş grubu insanlar, yani yirmilerinin sonu otuzlarının başında olan e, insanlarla yapılan e, bir anket var. Bu çocuklara sorulduğunda ileriki iki yıl içinde ülkeden göç etmeyi düşünüyor musunuz? yüzde yetmişi evet diyor. Bunun aslında bir yeni mültecilik durumu olduğunu, bunun aslında Kıbrıslı Türk gençlere yönelik bir soykırım biçimi olduğunu da hiç düşündünüz mü? Yani soykırım denilen şey ille de gelip öyle silahla tüfekle olan bir şey değil. İlle doğrudan faşist bir zihniyetin savaş açması suretiyle yapılan bir şey değil. İnsanın yerinden edilmesi, köklerinden koparılması, ailesinden ve sevdiklerinden, kendi toprağından, toplumundan uzak yaşaması da böyle bir şeydir. Dağıtılmasıdır yani dünyaya. Bu çocukların hepsi şu anda Kanada'dan Amerika'ya, İngiltere'den Rusya'ya kadar her yerde iş bulabilirler. Biz değerlendiremiyoruz. Kendi insanımızı kovduğumuz bir Düzen var yani burada. Olmasın, Kıbrıs'ta olmasına ne isterse olsun. Yani bir pankart üzerinden dört tane genci peşine düşen e, bir yönetim anlayışı var burada. Ama o gençleri bu ülkede tutabilmek için alınması gereken önlemleri hiçbir şekilde konuşamıyoruz. Askerlik dendiği anda olur mu milli görev, vatani görev? Vatani görevin başka biçimleri de var ya. Sosyal hizmetler de var. Yaşlı bakarak da bir e, vatana hizmet etmiş olabilir insanlar. Yüksek lisans yapacak kadar bir pound'u, euroyu bulduysa da bitirdi, geldi bu ülkede faydalı olmak ister. Tanıyın ya onlara da bedelli askerlik şansı. Para verecekler bir daha üstüne. Para verecekler yani. Bu anlamda söyleyeceklerim bu kadardır. Yani sizden e, bu konuda bir girişim beklemiyorum. Aranızda bireysel olarak bana katılanlar çıkabilir de bir bütün olarak talimatla yönetilen bir hükümet olduğu için talimat nasıl gelirse öyle olacak. Yo, yani akıllı uslu anlatmaya çalışıyorum çünkü derdimiz üzüm yemek be arkadaşlar. Derdimiz üzüm yemek. Sizin hiç mi etrafınızda yok valizini toplayıp giden? Hiç mi içiniz acımaz yani? Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Teşekkür ederim Sayın Derya.